Merhaba değerli arkadaşlar. Güncel alım ilanlarını takip etmeye devam ediyorum. Bugün çok güzel bir haberimiz var. Çünkü bin tane personel alımı olacak. Kısa süre içerisinde bütün detayları sizlerle paylaşmış olacağım. Arkadaşlar, İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'ndan altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesine göre memur vasfında sözleşmeli memur şeklinde çalışacak arkadaşlarımız, yani bu en düşük memur maaşıyla başlayacaklar. kırk bin civarı maaş alacaklar anlamına geliyor. on yedi bin asgari ücret değil, buna dikkat edelim. Ve toplamda bin adet boş pozisyon için uygulama ve sözlü sınavı ile sözleşmeli arama ve kurtarma tekniker alımı yapılacak. Arkadaşlar, değişik illerde pozisyon sayısı var. Mesela siz yaşadığınız şehri seçebilirsiniz. Adana on, Adıyaman dört, Ankara yüz kırk diyor arkadaşlar. Şanlıurfa on, Van yirmi beş, şöyle büyüklere bakıyorum. İzmir yüz yirmi, İstanbul iki yüz elli, büyük şehirlerde daha fazla. Erzurum, Gaziantep otuz otuz şeklinde. Şanlıurfa on, Trabzon on. Hemen hemen birçok ilde toplamda altmış dört tane şehirde alımlar olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim birlikte detaylara bakalım. Arkadaşlar, burada askerler için en çok sorulan soru erkekte, erkeklerde tecil, bazı ilanlarda tecil olmuyor. İlla ki askerliği yapmış olma şartı var. Burada tecil de yapmış olma imkanı tanıyor. Tecil olan arkadaşlarımız da başvuru yapabiliyor. Son başvuru tarihi itibariyle otuz yaşından gün almamış olmak, on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan beş doğumlu ve sonraki arkadaşlarımız başvuru yapabiliyor. Son başvuru tarihi itibariyle B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, erkeklerde bir altmış, kadınlarda ise bir elli beş boy istiyor. Dikkat ederseniz ben sizin uzun bir ilan var. En önemli kısımları tek tek okudum, işaretledim. Onları sizlere bakıyorum. Adaylar sadece bir il için başvuruda bilecektir diyor arkadaşlar. Ön lisans düzeyinde öğretim veren programlarda mezun olacak ve K P S S'de iki bin yirmi dört K P S S'de en az altmış puan almış olmak. Sözlü mülakat olduğu için düşük puan alan arkadaşlarımızın da atanma şansı yüksek diyebilirim. Sadece puan alan başvurularda yüksek puanlı arkadaşlar yukarılarda kaldığı için düşük puanlı arkadaşlarımızın alınma şansı biraz daha düşük oluyor. Bu tarz ilanlarda daha düşük puanlı atanma şansınız var. Şöyle bir bölümlere bakalım. Bilgisayar teknolojisi bölümü, makine ve metal teknolojileri bölümü arkadaşlar. Elektrik ve enerji bölümü, elektrik enerjisi üretim, iletim, dağıtımı, bakın bu açık öğretimde olan bir bölüm. Elektronik ve otomasyon, şöyle bölümleri görüyorsunuz. Kimya, motorlu araçlar, malzeme, madencilik, mimarlık. Burada ana bölümler, sağda da alt bölümler var. İnşaat, mülkiyet ve koruma güvenlik. Mesela acil durum ve afet yönetimi bölümü arkadaşlar da hocam biz nerede atanırız, ne yaparız diye çok soruyorlar. Bakın afad sizin için bin tane alım yapıyor. Çok büyük bir avantaj. Arkadaşlar başvurular kariyer kapısı, Google'a kariyer kapısı yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra E D L şifrenize giriş yapıp başvuru yapabilirsiniz online şeklinde. Ama burada dikkat edin, dokuz Aralık'ta başlıyor başvurular. on yedi Aralık'a kadar, yani bu iki haftalık süre içerisinde dokuz on yedi Aralık tarihleri arasında başvurma şansınız var.
Şimdi gelelim diğer detaylara arkadaşlar. Adayların sürücü belgeleri otomatik olarak gelmektedir. Yani siz E-Devlet'ten başvuru yaptığınızda otomatik görülecek. Boy ve kilo değerlerini kendiniz beyan ediyorsunuz. Ama uygulamalı sınavda yanlış çıkarsa sizi sınava almazlar. Ona dikkat edin. K P S S sonuç bilgileri otomatik kariyer kapısından başvuru yaparken geliyor. Erkeklerin askerlik bilgileri de otomatik olarak kariyer kapısında görünüyor arkadaşlar. Adayların E-Devlet üzerinden alınan S G K tescil ve hizmet döküm bilgilerini sınav modülüne yüklemeleri gerekmektedir. E-Devlet'ten bu belgeyi alıp indirip yükleyebilirsiniz. Kariyer kapısındaki fotoğrafınızın son altı ay içinde çekilmiş olması önemli. Adli sicil, sabıka kaydınız E-Devlet üzerinde otomatik olarak kariyer kapısında gözüktüğünü görüyoruz. Evet, diğer detaylara bakıyoruz arkadaşlar. Başvuru sonuçları afad nokta gov nokta tr adresinden duyurulacak ve aynı zamanda kariyer kapısında başvuruların bölümünden de sonuçları görebilirsiniz. Sınavlara çağrılırsanız uygulamalı ve sözlü sınavlara de tam teşekküllü devlet hastanesinden herhangi bir sağlık sorunu olmadığına dair rapor almanız gerekiyor. Başvuranlar değil, uygulamalı ve sözlü sınava çağrılan arkadaşlar rapor alacak. Buna dikkat edin. Uygulama sınavları da Şubat ayında olacak. Tarihleri görüyorsunuz. on yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında ama bütün Türkiye'de olmayacak arkadaşlar. Yaşadığınız şehre göre seçiyorsunuz. Bakın Bursa, Diyarbakır, İzmir ve Samsun'da dört tane ayrı bölgede sınavlar olacak. Burada şehirleri görüyorsunuz. Mesela Van, Yozgat, Aksaray, Mardin, Gümüşhane, Diyarbakır'da olacak. İzmir bölgelerini görüyorsunuz. Samsun, Bursa, Bursa ve İstanbul'da Bursa'da sınava girecek. İstanbul'da neden yapmayıp İstanbul adayları Bursa'ya çağırıyorlar, onu anlamadım. Büyük şehir çünkü. Evet, uygulama sınavına katılacak adaylar kariyer kapısı üzerinden takip ediyorsunuz. Adaylar yarım saat önce spor kıyafetleriyle katılacaklar. Burada detayları görüyoruz. Boy kilo ölçümü doğru söylemeniz önemli çünkü orada yapılan ölçümde yanlış sonuç çıkarsa sizi sınava almayacaklarını söylüyor sistem. Evet arkadaşlar, hepimize hayırlı olsun. Yeni alım ilanları gelmeye devam ediyor. Ben de kısa kısa videolar halinde sizlere bunları sunuyorum. Buraya kadar izlediyseniz, beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.